Merhaba değerli izleyenler, BirileriVar program serisiyle karşınızda olmaya devam ediyoruz Osmangazi'nin YouTube kanalı için ve bugün de size Kültür İşleri Müdürlüğümüzden sesleniyoruz. Osmangazi'de yapılan kültür işlerinin projelerini, çalışmalarını konuşuyoruz ve müdürümüzle birlikteyiz. Berkant Yılmaz'a sizler için merak ettiklerinizi soracağız. Merhabalar diyelim mi müdürüm?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Özellikle Osmangazi'de bugün tabii ki kültürel faaliyetler, kültür işleri, yeni yapılan projeleri konuşacağız ama bir de tabii ki geleneksel olan projeleri var Osman Gazi'nin.
Evet.
Yani tarihini ve kültürünü anlattığı projeleri var. Birçok da konumuz var. Uzun programlardan biri olacak gibi duruyor. Ne söylersiniz? Genel anlamda bir değerlendirme alalım mı?
Öncelikli olarak Nisan ayında Bursa'nın fethini kutluyoruz.
Hı hı.
Bursa'nın fethi şenlikleri kapsamında bu yıl 699. yılımız. Bu kapsamda çeşitli etkinliklerimiz oluyor. Bunlar sempozyumlarla başlıyor. Bu yıl Sultan İbrahim ve Sultan 4.
Hı hı.
Mehmet dönemlerini işleyeceğiz.
Hı hı.
Bu sempozyum uluslararası katılımlı oluyor. Akademisyenlerimiz de uluslararası katılımla geliyorlar, bildirilerini sunuyorlar. Misafirlerimiz de uluslararası oluyor. İki günlük bir sempozyumla bu fetih şenliklerimize başlangıcımızı yapmış oluyoruz. Sempozyumumuz akabinde fetih açılışımızla devam ediyoruz.
Hı hı.
Tophane Meydanı'nda fetih açılışımızı yapıyoruz. Bunu kıl çadırımızla, döneme ait kıyafetlerimizle, oradaki ikramlıklarımızla dönemi orada yaşatıyoruz.
Hı hı.
Bu açılışımızın hemen akabinde fetih yürüyüşümüz, geleneksel hale gelen fetih yürüyüşümüzü yapıyoruz. Bu da evet klasikleşti ve çok aşırı bir katılım, yoğun bir katılımla devam ediyor.
O da artık klasikleşen. Hı hı.
Spor kulüplerimiz, okullarımız bunlara destek veriyor, STK'larımız destek veriyor. Özellikle halk dansları ekiplerimizin eğlenceli hale getirdiği yürüyüşümüzde çok güzel bir ortamımız sağlanıyor ve dönemimizi kutlamış oluyoruz.
Hı hı. Aslında bu birazcık da Osmangazi'de yapılan kültürel faaliyetlerin mihenk taşlarından bir tanesi değil mi? Fetih Şenlikleri.
Evet, Fetih şenlikleri çok önemli.
Ve uluslararası bir sempozyum gerçekleşiyor.
Evet, yani önümüzdeki yılda 700. yılını özellikle çok aktif kutlamayı planlıyoruz.
Hı hı.
Bu sene Fetih şenliklerimizin kapsamında daha da devam eden, sadece yürüyüş ve sempozyumla bitmiyor, köy düğünümüz var. Köy düğünümüzle birlikte köylerimizdeki adetlere göre köy şenliğimizi yapıyoruz. Burada kınamız, düğünümüz, damat ve geline yapılan adetler hepsi geçerli oluyor bu düğünde.
Aslında geleneği yaşatıyoruz değil mi?
Tabii ki de geleneği yaşatıyoruz. Akabinde bu fetih şenliklerimiz her hafta sonu devam ediyor. Nisan ayı boyunca her hafta sonu bir etkinliğimiz oluyor. Rahvan atları koşumuz oluyor. Rahvan atları koşusunda da yine rahvan atlarıyla beraber bir yarışma düzenleniyor. Bu yarışmaya da yoğun bir katılım oluyor. Bu şekilde fetih etkinliklerimiz devam ediyor.
Evet. O da zaten Fethi'nin ayrı bir bölümü oluyor artık değil mi?
Evet.
Rahvan Atları Koşusu, yani Bursa'nın fethi, fetih şenlikleri ve Rahvan Atları aslında diyebiliriz.
Evet. Evet.
Orada aslında gelenek yaşatılıyor. Şimdi tabii tarih, kültür mirasının çok fazla yer bulduğu bir ilçeden, bir kentten bahsediyoruz Osmangazi için. Bunların yaşatılması, devamlılığın sağlanması için bu tarz etkinliklerin yapıldığı anlardaki size dönüşler nasıl oluyor? Çünkü bu proje yıllardır devam eden bir proje.
Evet.
Bu dönüşleri de alalım mı sizden?
Tabii ki de insanlar, yani halkımız çok memnun. Bu etkinlikler kapsamında onlar da eğleniyorlar. Onlar da adetleri, geleneksel olan etkinlikleri görüyorlar.
Merak ediyorlar.
Merak ediyorlar, bizimle isteklerini paylaşıyorlar. Her yıl anket dönüşleri alıyoruz biz bunlarla ilgili. Özellikle sahada aldığımız dönüşler ayrı, yüz yüze aldığımız dönüşler ayrı, anket dönüşlerimiz ayrı. Halkımız severek şikayetlerini de paylaşıyor bizimle, mutluluklarını da paylaşıyor. Bizim için tabii ki de bizim için çok değerli oluyor bu konuda.
Belki katkı koyuyorlar aslında. Bu önemliydi. Bunu hatırlatmış olalım, söyleyelim.
Evet.
Çünkü ciddi bir program var. Ben de şimdi önümde baktığımda 4 Nisan Cuma günü itibariyle başlıyor.
Başlıyor.
İşte sempozyum ardından işte 5 Nisan, 6 Nisan diye gidiyor. Ve aslında o ayı kapsıyoruz değil mi?
Evet.
Yani o ay boyunca bir hareketlenme yaşıyoruz.
Tabii ki de. Tabii ki de son olarak da yani bu sene 4 Mayıs'a sarktı.
Hı hı.
Normalde bazı okullarla ilgili sınavlar dolayısıyla 4 Mayıs'a sarktı. Normalde Nisan ayında bitiriyorduk. 4 Mayıs'ta da tarihi kent koşumuz oluyor.
Hı hı.
Tarihi kent koşumuz da yoğun katılımla gerçekleşiyor. O da uluslararası oluyor. Halk koşusu, kent koşusu akabinde ilerliyor. O da eğlenceli oluyor. Vatandaşlarımız, halkımız hep destekçimiz.
Hı hı.
Her zaman yanımızdalar. Onlar da eğer koşamıyor olsalar bile sadece etkinliğe katılmak için orada oluyorlar.
Gelebilirler.
Geliyorlar.
Evet.
Geliyorlar, orada oluyorlar. Etkinliğimize katılıyorlar. Orada bir aile ortamı da gerçekten yaşanıyor.
Hı hı.
Hani 4 kilometre veya işte belli kilometrelerle belirlenmiş koşulara geldiklerinde bizim gördüğümüz orada koşu değil de orada bir aile ortamı, bir sohbet, Yürürken eğlenme, koşarken eğlenme, bitişinde yine aynı şekilde eğlenceler devam ediyor. Böyle bir fetihi kutlama durumumuz oldu.
Hı hı. Peki gençlerin katılımı nasıl? Biraz da buradan gençleri de teşvik edelim mi bu tarihi ve geleneksel etkinliğe?
Genç. Evet. Halk dansları ekipleri dediğimde gençlerimiz orada devreye giriyor. STK'lar girdiğinde ve spor kulüpleri özellikle geldiğinde bütün gençlerimiz de onlarla beraber dahil olmuş oluyor.
Hı hı.
Okuldaki öğrencilerimizin katılımları oluyor, çevre okullardaki özellikle. Öğrencilerimiz de katılıyor. Çok güzel bir fetih ayı yaşamış oluyoruz.
Evet, buradan habercisi olalım.
Tabii ki.
Sıcak gündemle başlamış olduk aslında.
Evet.
Yani Osmangazi'nin kültür sanat etkinliklerinde Bursa'nın fethi önemli ve Fetih Günü, fetihle ilgili yapılan hem geleneğin yaşatılması hem tarihsel sürecin konuşulması çok çok önemli.
Evet.
Peki kapıda bir de tabii bakıldığında Nisan ayı içerisinde işte milli bayramlar noktasında da varız biz kültür işleri olarak.
Evet. 23 Nisan.
23 Nisan var, işte 19 Mayıs var. Bunlar için planlamamız var mı? Buradan duyuralım gençlere yine.
Tabii ki. 23 Nisan'ı planlıyoruz şimdiden. 5 günlük bir plan içerisindeyiz.
Hı hı.
Her gün bir mahallemize veya iki mahallemize gitmeyi düşünüyoruz. Temiz orkestramızla beraber özellikle çocuklarımız için de çeşitli etkinliklerle beraber 23 Nisan haftasını dolu dolu yaşayıp sonrasında 23 Nisan gününde de çeşitli etkinlikler, atölyelerle beraber 23 Nisan gününü konserimizle beraber sonlandırmayı planlıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hareketli bir 23 Nisan haftası o zaman diyelim mi?
Evet.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda çocuklarla büyükler aslında o bayram coşkusunu, milli ruhu bir kez daha yaşayacaklar Osmangazi'de diyelim.
Evet. Evet.
Temiz orkestra dediniz tırnak içerisinde. Biz de sosyal medyada paylaştık. Osman Gazililer biliyorlar ya da bilmeyenler için soralım mı? Onlar da sahne alıyorlar ve aslında bu anlamda kültürel faaliyetler içerisinde entegre oldular mı artık?
Tabii ki de. Oldular tabii ki de.
Harika, güzel haber.
Temizlik İşleri Müdürlüğümüzün çalışan personelleri içerisinde orkestra bilgisi olan, saz grubunda çalabilen, tamamen gönüllüler <laughs> ve istediğimizde herhangi bir programa dahil olmak isteyen, bunu severek yapan bir ekip.
Tamamen gönüllüler. Hı hı.
Çok da güzel yapıyorlar işlerini gerçekten. Biz mutluyuz onlarla çalışmaktan.
Harika, güzel bir aile olduk diyebilir miyiz kültür işlerinde onlarla birlikte?
Evet, olduk. Çok güzel.
Bunu da sormadan edemeyeceğim diyelim. Peki tabii ki bu etkinlikler bizim işte ana yaptığımız çalışmalar içerisinde ama bunun devamında faaliyet olarak ne yapıyoruz?
Evet.
İşte yarışmalarımız var mı bunun duyurusunu yapacaksak ya da işte konferanslarımız, sempozyumlarımız ve özel isimleri getiriyorsunuz. Bu özel isimlerde sürpriz isimler var mı? Buyurun bir sıralayalım mı Sayın Müdürüm?
Yarışmalardan gittiğimizde şu anda Ahmet Hamdi Tanpınar mektup yarışmamız var. Tamamen konumuz Ahmet Hamdi Tanpınar roman karakterleri, roman kahramanlarına mektup olarak ilerliyor.
Evet.
Mektup yarışmamızla devam ediyoruz. Katılımlar gerçekten yoğun. 23. yılı, 23 yıldır yaptığımız bir yarışma bu. Bu yarışmadan da hem katılım olarak hem halkımızın ilgisi, bu da yine sadece Türkiye için değil, ulusal olarak değil, uluslararası katılımlarda oluyor. Yarışmalarımız bu şekilde devam ediyor.
Kısa film yarışmamız var bir de.
Kısa film yarışmamız var.
Bu da önemli bir ihtiyaç aslında.
Evet, kısa film yarışmamızda da 180 film başvurumuz var şu an için. 24 tanesi uluslararası düzeyde. Bunların elemeleri yapılıyor. Şu anda değerlendirmeleri. Değerlendirme sonucunda 10 tane kalan filmimizle bir ödüllendirme yapacağız. Bu ödüllendirmeyi de güzel bir katılımla, gerçekten değerli sanatçılarımızın olduğu katılımla gerçekleştireceğiz.
Bir gala gecesi planlıyoruz Osmangaziler için.
Tabii ki de. Evet.
Evet, kısa film önemli çünkü dijital bir çağda yaşıyoruz. Dijital bir çağda yaşadığımız için gerçekten artık radyo televizyonun dışında gençlerin bu işlere merakı var. Bir video kuşağı geliyor.
Evet, evet.
Bununla birlikte sanatla birleşen eller aslında film anlamında hem işin alaylıları hem de işin tekniğine hakim gençlerin katılımı da buradan destekleri de önemli diyelim ve altını çizelim.
Evet.
Kısa film yarışması için sosyal medya hesaplarından takip edebilirler değil mi sonuçları da?
Tabii ki de. Lütfen, tabii ki de. Yani Kültür Müdürlüğü olarak tüm etkinliklerimizi sosyal medya hesaplarımızda, web sitemizde paylaşıyoruz. Onu takip ederseler bize ulaşabilirler.
Evet. Peki hemen soralım. Konferanslar ve aslında topluluğa yaptığımız etkinlikler, bunun devamında konserler tabii ki kültür işlerinin yine ana çalışmaları içerisinde gerçekleşiyor ve özel konuklar getiriyorsunuz demiştim.
Evet.
Bunu da atlamayalım.
Evet.
Ne yapıyoruz ya da ne yapacağız?
Özel konuklarımızla isimleri belirliyoruz. Özel konuklarımızla konferans, söyleşi gündeme dair, gündem dışı olabiliyor. Çocuklar, kadınlar, her türlü konu üzerine konferans, söyleşi planlayabiliyoruz. Bunlarla ilgili özellikle yılın aydını, bunu değinmeden geçemeyeceğim.
Mutlaka konuşalım bunu zaten.
Evet, yılın aydını, evet, Hasan Ali Yücel yılın aydını, geçen yıl 2024 itibariyle yılın aydınımız Hasan Ali Yücel'di.
<laughs> Ayrı başlık.
Onunla ilgili çok güzel konferans, söyleşi ve sergiler yaptık. Bu yılda 2025 itibariyle Yaşar Kemal'i anıyoruz yılın aydını olarak. Onunla ilgili çalışmalarımız var. Yine sergi, fotoğraflardan oluşan sergimiz olacak. Söyleşilerimiz olacak. İlerleyen zamanlarda konferanslarımız olabilir. Çeşitli etkinliklerimizle beraber yılın aydını çerçevesinde ilerleyeceğiz.
Ve bu etkinlikler içerisinde de aslında nasıl bir ekiple çalışıyoruz değil mi ben? Çünkü kültür işleri dediğimizde işin kreatif noktası var, teknik bölümü var.
Evet.
Biz de bugün birileri var diyoruz Osmangazi'de sizler için çalışan.
Evet.
Bu etkinliklerde nasıl bir ekiple çalışıyoruz?
Proje birimimiz var. Tüm projelerimiz proje biriminden çıkıyor. Bütün çalışmaları, bütün öncü ekibimiz olarak proje birimimiz yapıyor. Bizim daha çok görev verilmektense gönüllülük esasına da biraz dayanıyor çalışmalarımız. Çünkü mesai saatleri içerisinde değil. Çoğu zaman mesai saati dışında ve hafta sonları çalışmamız gerekiyor. Bunun için de gönüllü, istekli ekibimizin olması gerekiyor. Şu anki ekip arkadaşlarımız o şekilde çalışıyorlar. Bunun yanında proje biriminden çıktıktan sonra bir yönetim birimimiz var. Bu da işin sosyal medya tarafını inceliyor. Sosyal medya paylaşımlarımız yönetim birimimiz tarafından planlanıyor. Akabinde grafik tasarımcımız var. Bütün buradaki planladığımız, projelendirdiğimiz etkinliklerle ilgili grafik tasarımcı arkadaşımız çalışıyor. O sosyal medyamız için, dış birimlerimiz, billboardlarımız için bütün tasarımlarımızı yapıyor kendisi. Teknik ekibimiz var yine aynı şekilde. Teknik ekibimizde tüm yapılan projelerle ilgili bütün teknik ne gerekiyorsa ses düzeneğinden tutun, tonmeisterimiz var. Bunlardan tutun, hani bayraklarımıza kadar, o anki masa düzenine kadar her şeyi de teknik ekibimiz yapıyor. Bunlarla ilerliyoruz. Devamında kültür merkezleri bize bağlı. Belediyemizin kültür merkezleri. Kültür merkezleri de ayrı bir birimimiz olarak geçiyor. Kültür merkezlerimizde de konferans, söyleşi, konser gibi planlamalar yapabiliyoruz.
Bu da etkinlikler içerisinde aslında önemli başlıklardan bir tanesi.
Evet.
Neden? Çünkü yaptığınız etkinliğin evet çalışanları ve hangi alanda olacağı ve Osman Gazi'nin oraya nasıl ulaşacağı, bunun da mesajını vermiş olalım.
Evet.
Şeyi de sormak istiyorum. Tabii ki kültür sanat faaliyetleri, bunun akabinde de tiyatro.
Evet.
Yani şimdi evet konserlerden bahsedebiliyoruz, söyleşilerden bahsediyoruz. Tiyatro kısmında ne aşamadayız? Özellikle daha böyle yeni projelerden bir tanesi güzel bir tiyatro ekibimiz oluşmaya başladı. Bursa'da da amatör tiyatroların çalışmalarının çok sık olduğunu da biliyoruz.
Evet.
Biraz buna bir başlık açalım mı?
Tiyatro, bizim topluluklarımız var bu arada.
Evet.
Tiyatro okulumuz da bunlardan, tiyatro topluluğumuz da bir tanesi. Tiyatro ekibimiz var, öğretmenimiz var, eğitmenimiz var. Bu eğitmenimiz, biz Eylül ayı itibariyle tiyatroyla buluşmak isteyen herkesi, daha çok gençleri, yaş aralığımız belli bir yaş aralığında, gençleri tiyatro okuluyla buluşturmak için kayıtlara çıkıyoruz.
Bu gençlerimiz bize başvurduklarında bir tiyatro okulu kuruyoruz. Eğitmenimiz de gençleri eğitip her yıl bize bir tane oyun çıkarıyorlar.
Hı hı.
Tiyatro okulu kapsamında 2024 yılında bir yaz gecesi rüyası oyunumuz vardı. Haziran ayında bunu gerçekleştirdik. Çok güzel bir etkinlik olmuştu. 2025 yılında
Yeni bir sezon.
Orhan Kemal'in Tersine Dünya adlı oyununu şu anda çalışıyorlar.
Hı hı.
Çalışmaları bitmek üzere bir aylık bir süreçte artık hazır olduklarını bildirecekler ve biz de hangi gün sergilenecekse onun planı içerisine dahil olacağız.
Hı hı. Tiyatro okulun kayıtları ne zaman açılıyor?
Eylül ayında tiyatro, evet.
Meraklısı için duyurulur diyelim.
Eylül ayında tiyatro okulu kayıtlarımız başlıyor. Bir aylık bir süreçte kayıtları alıyoruz.
Aslında bir eleme de belki orada yapıyorsunuz.
Evet, tabii ki de tabii yani eğitmenimiz bir elemeden geçiriyor.
Bir grup oluşuyor.
Öğrencilerimizle ilgili sonrasında başlıyorlar.
Sonrasında da çalışmalara başlıyorlar. Artık orada birazcık eğitmenin de profesyonelliğiyle ilgili olarak süreç ilerliyor.
Evet.
Buradan da meraklısına duyurulur diyelim.
Evet.
Gençler çünkü
Topluluklarımız dediğim topluluklarımız da tiyatro dışında Türk Halk Müziği topluluğumuz, Türk Sanat Müziği topluluğumuz ve Gençlik Korosu orkestramız.
etkin. Hı hı.
Bu da bir topluluk. Bunlar da yine aynı şekilde Eylül ayında kayıtlarını alıyoruz ve bu topluluklara dahil ediyoruz isteyenleri. Topluluklarımız gerçekten özveriyle çalışıyor ve onlar da yine gönüllülük esasına göre çalışıyor. Burada geçmeyelim, halk dansları topluluğumuz özellikle vurgulayalım orayı da.
Hı hı. Vurgulayalım. <laughs>
Halk dansları topluluğumuz çok özveriyle çalışıyorlar. Onlar da her yıl, yani her programımızda aslında varlar. Her planımızın içerisinde, yani burada açılışımızda da, kendi etkinliklerimizde de, bir konserimizde de halk dansları ekibimiz var.
Hı hı.
Halk dansları ekibimiz bunların haricinde 150-200 kişilik bir ekiple bize yine yılda bir kere bir gece planlıyorlar.
Hı hı.
2024 yılında 30 Ağustos'u coşkuyla kutlarken Zafer'e Bir Kala ismiyle halk dansları ekibimizin gösterisine şahit olduk ve çok güzel bir gösteri planladılar bizler için.
Hı hı.
Herkes çok memnun kaldı, katılım çok yüksekti. Böyle bir ekibimiz de var. Dahil olmak isteyen gençlerimizi özellikle bu ekibin içerisine dahil etmeyi çok isteriz.
Evet, yani toplulukları unutmayalım burada.
Yok, lütfen unutmayalım.
Yine bu konuda size ulaşabilirler gençler.
Tabii ki de her zaman.
Sosyal medya üzerinden ulaşıyorlar. Bir de iletişimi soralım mı?
Sosyal medya üzerinden daha çok ulaşılıyor.
Evet.
Bir de web sitesi. Biz açacağımız topluluklarla ilgili dahil edeceğimiz gençlerimizi sosyal medya üzerinden duyurusuna çıkıyoruz.
Hı hı.
Soğanlı Kültür Merkezi'nde de her gelen gencimiz bireysel olarak da yüz yüze olarak da başvurusunu da yapabilir.
Hı hı.
Bizden bilgi de alabilir. Her türlü imkanı sağlarız. Yeter ki istekli olsunlar.
Hı hı. Yeter ki gençler merak etsinler.
Evet, merak etsinler.
Bu da vurgulamış olalım. Evet, biz de bugün duyurulur diyoruz ve altını çiziyoruz.
Evet.
İlla ki soranlar oluyorlardır ama belki de evet böyle bir kurs var mı ya da benim böyle bir yeteneğim var mı, bunu keşfetmek adına bile Dinleyebilirler.
Evet. Evet.
Bunları da vurgulayalım. Gençleri sorduk, yetişkinleri de soralım mı? <laughs> Çok fazla ben gençler adına soru sordum.
Evet.
Yetişkinlerin katkısını da soralım mı? Osmangazi için beklentileri neler?
Yetişkinlerimiz için her türlü etkinliğimiz mevcut. Özellikle Türk Sanat Müziği Koromuz, Türk Halk Müziği Koromuz yetişkinler için.
Hı hı. Evet.
Skalamız büyük yaş grubu için var ama aşağıya doğru pek bir skalamız yok yaşla ilgili. Onunla ilgili de yine çalışmalar yapılıyor. Yine Eylül ayında aynı şekilde koromuza başvurular alınıyor. Yetişkinler için tiyatro yine planlıyoruz. Bu yıl Demirtaş kadınlarıyla bir tiyatro, Koza Tiyatrosu kurduk. Bu Koza Tiyatrosu, Koza oyununu oynayacaklar. Oradaki kadınlar da bizimle beraber etkinliklerin içerisine dahil oluyorlar. Tüm vatandaşlarımız için, tüm gençlerimiz, yetişkinlerimiz, çocuklarımız, hepsi için bir etkinliğimiz var. Yeter ki bizi sosyal medya hesaplarımızdan, web sitesinden takip etsinler.
Ve başvursunlar. Soğanlı Kültür Merkezi'nden de aslında sizinle iletişime geçebiliyorlar Osman Gazi'liler.
Tabii ki de. Evet.
Bunu söyleyelim. Toparlarsak son mesaj ne olsun ya da size gelen son dönüşler ne yönde oluyor? Bizim de atladığımız, sormamız gereken varsa eğer projeler içerisinde bunların da altını çizelim, ekleyelim.
Bizim özellikle son dönemde yaptığımız köylerde bilim buluşmalarımız var. Bu köylerde bilim buluşmalarımız köyler ve mahallelerle devam edebiliyor. Köylerde bilim buluşmalarımızın mantığı bilimi konuşmak. Yani biz burada vatandaşlarımızın ayağına gidiyoruz. Diyoruz ki biz bilimi size getirdik. Bilgilerimiz, oradaki söyleşilerimiz, katılımcı akademisyenlerimizle beraber söyleşilerimizi planlıyoruz. Görsel desteklerimiz çok yüksek. Bununla beraber teleskop ile gökyüzü izlemi yapıyoruz. Geçen yıl Ağustos ayı itibariyle başladık biz bu programa. Tuzaklı köyünde Perseid meteor yağmurunu izledik. Bu akşam başlayıp sabaha kadar süren bir etkinlikti Tuzaklı köyünde. Buradaki amacımız insanlar çadırlarını aldılar, geldiler. Herkes matını, pufunu aldı, geldi ve hepimiz gökyüzüne baktık. Gökyüzünde işte binlerce meteor yağmurunu izledik. Bu her yıl devam edecek. Yine Ağustos ayında oluyor. Ağustos 12'si gibi her yıl planlanıyor ve en yoğun olduğu gün Ağustos 12, akşam gece 12-1 arası ve biz yine köyümüzde gökyüzünü izliyor olacağız. Bilim buluşmalarıyla beraber devam edeceğiz.
Evet. Yani zaten şu anda da havaların düzelmesiyle birlikte galiba bu bilim buluşmalar hareketliliği tekrar yaşanacak Osman Gazi'de diyebiliriz.
Evet. Evet.
Son mesajı alalım ve toparlayalım. Ne söylersiniz buradan Osman Gazi'nin kültür sanat etkinlikleri için?
Kültür ve sanat için biz hep buradayız.
Anketlerimiz, web sitemiz, sosyal medyamız bize her türlü ulaşabilirler. Dediğim gibi yeter ki istesinler, biz varız, elimizi taşın altına koyarız. Vatandaşlarımız için her türlü sosyal etkinliği yaparız ve mutlu Osmangazi, kültür sanatın kalbi Osmangazi olarak elimizden geleni yapıyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için.
Rica ederiz.
Bu keyifli ofiste aslında bu güzel söyleşiyi de gerçekleştirmiş olduk.
Teşekkür ederiz.
Bugüne kadar yapılan, yapılmakta olan, yani genelin devam ettiği çalışmalar ve bundan sonra yapılacak çalışmaları biz de Osmangazi için sizin nezdinizde aktarmış olduk. Ben çok teşekkür ediyorum ekibim adına da. Çok sağ olun diyoruz efendim.
Teşekkürler.
Bugün de birileri var dedik sizler için Osmangazi'de çalışılan ve kültür sanat çalışmalarını sizlere aktarmaya çalıştık. Ve biz yine sizler için birileri var demeye devam edeceğiz. Bir sonraki söyleşide görüşmek üzere.